Sevgili ChatGpt, aman diyeyim kimse duymasın. Beni de alırlar malırlar diye korkarak soruyorum. Sakın beni ifşa etmeden cevapla ne olur. Zafer Partisi Genel Başkanı Sayın Ümit Özdağ'ın Cumhuriyet Halk Partisi Cumhurbaşkanı adayı olan ve 3 aydan beri iddianamesi hazırlanmadan tutuklu bulunan Sayın İmamoğlu'nu ziyaretinde edindiği izlenimlerini değerlendirebilir misin?
Evet tabii. Ümit Özdağ'ın sözleri, Ekrem İmamoğlu'na yönelik siyasi ve hukuki sürece dair ciddi bir duruşu işaret ediyor. İmamoğlu'nun yaşadığı şartların zorluğuna rağmen sağlam durduğu vurgusu bir dayanışma ve destek mesajı gibi. Özellikle duruşmaların canlı yayınlanması çağrısının desteklenmesi, şeffaflık ve adalet vurgusu açısından önemli. Ayrıca sesimi ve görüntümü yasaklamayın sözleri bir yandan hukuki sürece eleştiri içeriyor, bir yandan da kamuoyuna sesini duyurma çabasını gösteriyor. Özdağ'ın bu çıkışı, muhalefet içinde demokrasi ve hukuk devleti ilkelerine sahip çıkma çağrısı olarak da okunabilir.